Kültür sanat üretiminin desteklenmesi ve geleceğin sanatçılarının yetişmesine katkıda bulunulması amacıyla verilen Aydın Gün Teşvik Ödülü'nün sahibi açıklandı. İstanbul Kültür Sanat Vakfı kurucuları arasında yer alan opera sanatçısı Aydın Gün anısına 2012 yılında başlatılan ödül, 2020 yılı için Mersinli keman sanatçısı ALİCAN Süner'in oldu. Her yıl klasik müzik alanında gelecek vadeden 30 yaşın altındaki bir genç müzisyene 20 bin lira değerinde destek sağlayan Aydın Gün Teşvik Ödülü 49. İstanbul Müzik Festivali'nin açılış töreninde ALİCAN Süner'e takdim edilecek. Mersin'de 1992'de doğan ve ilk keman derslerini Mersin Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda Lili Çumbirzi'den alan ALİCAN Süner, konservatuardan 2009'da mezun oldu ve 2011'e kadar Detmold Müzik Akademisi'nde Prof. Thomas Christian'la lisans eğitimi gördü. Süner, yüksek lisans solistlik çalışmalarını Berlin Sanat Üniversitesi'nde Profesör Nora Christian'la sürdürüyor.